Herhangi bir P D F doküman içerisinde bir metin, resim ya da başka bir sayfa öğesine tıklayarak aynı P D F dokümanı içinde başka bir yere gidebiliriz. Bu gidiş işlemi için linklerden yararlanırız. Linkler sayfa içerisindeki, P D F doküman içerisindeki herhangi bir alana eklenebilirler. Link ekleyebilmek için öncelikli olarak araçlar çubuğunun üzerinde sağ tıklayarak Advanced Editing araç çubuğu kutusunu açıyorum. Bu kutu içerisinde zincir işaretiyle gösterilen nesne bir link aracıdır. Bu nesneyi seçtikten sonra sayfamın içerisinde link vermek istediğim alanı işaretleyip bu alanın görünüm özelliklerini ayarlıyorum. Benim istediğim şey visible rectangle değil, yani görünür bir dikdörtgen değil, görünmez bir dikdörtgen olması. Çünkü görünür bir dikdörtgen benim buradaki tasarım bütünlüğümü bozabilir. Ve bu linke tıklandığı zaman bir sayfa görünümüne gidilmesini istiyorum. Next diyerek bir sonraki sayfaya geçiyorum. Set Link butonuna basarak buna tıklandığı anda nereye gidilmesi isteniyorsa o alana ilerliyorum. Evet, buraya gidilmesini istiyorum. Ve belki biraz daha yakınlaşmış olarak zoom aracıyla gerekli ayarlamaları yapıyorum. Evet, şu anda gerekli link bağlantısı tamamlandı. Bunun yanı sıra oluşturmuş olduğumuz bu linki eğer düzenlemek istersek bunun üzerine link aracıyla tıklamamız, çift tıklamamız bu, e, linkin açılmasını ve bunun üzerinde değişiklikler yapabilmemizi sağlayacaktır. Bir başka link örneği daha yapalım isterseniz. Örneğin son sayfada bulunan Adobe logosunun üzerine bir link alanı eklemek istiyorum. Bu eklediğim logonun bir web sayfasını açmasını istiyorum. Görünmez bir dikdörtgen olacak ve gidilecek web sayfasının adresini protokolü ile birlikte yazıyorum. Böylelikle sayfa içerisindeki herhangi bir alana da bir web linki eklemiş olduk.